Merhaba arkadaşlar. Aydın Didim'den sevgiler, selamlar değerli izleyenlerim. Aydın Didim'de 305 metrekare satılık bir arsamız mevcut değerli izleyenlerim. Arsamız 305 metrekare, iki kat imarlı, villa imarlı arkadaşlar. Arsamızın fiyatı 1 milyon 500 bin TL. Evet, arsamızın fiyatı 1 milyon 500 bin TL, iki kat imarlı, yeni yerleşim alan içerisinde değerli arkadaşlar. Ne söyledik? Net olarak denize 8 kilometre mesafe. Şu anda yeni gelişmekte olan yüksek bir primli olan mevkideyiz değerli arkadaşlar. Evet, burada Aydın'da Didim'de arsa almak isteyen izleyenlerime tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Evet, arsamız burası. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz villa yeni yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi yeni yapı, sıfır yapı. Evet, arsamız bu tel örgüye bitişik nizam. Önümüzde arsa. Arkadaşlar bu stabilize olan yol sağ tarafı görmüş olduğumuz yer önü park. Arsamızda evet bu tel örgünün bitişi arkadaşlar. Arsamızın önü yol, güney cephe değerli izleyenlerim. Fiyatını ne söyledik? 1 milyon 500 bin TL fiyatı değerli izleyenlerim. Çevresini bu şekilde sizlere göstermeye çalışayım. Denizi yakın, yatırım yapmak isteyen izleyenlerime, dostlara, arkadaşlara tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Evet, 50 metre önümüzde yeni villalar mevcut. Görmüş olduğumuz gibi. Yavaştan kameramızı çekelim. Evet, önümüz Bodrum yolu değerli izleyenlerim. Bulunduğumuz yer neresiydi? Didim. Akyeniköy mahallesindeyiz. Evet, 305 metre arsamız satılık. Didim'e yerleşmek isteyen izleyenlerime tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, denize yakın olan Didim'in en ucuz arsalarından birisi. Aynı zamanda bak bunu net olarak söyleyeyim. Bunun fiyatı altında bu bölgede arsa yok. Biz yıllarca Didim gibi yerde hizmet ettik arkadaşlar. Bazı videolarımda 35 yılından bahsediyorum.
Bizim ticaret hayatımız Didim'de geçti. Onun için bir kardeşimizin arsasını çekim yapıyorum. Hatta ve hatta arsamızın sahibi de şu anda karşımızda. Biz her şeyde şeffafız, samimiyiz değerli arkadaşlar. Arsa sahibimiz bizi getirdi. Samimi bir dostumdur kendisi. Evet, nesli biten bir insanlardan birisidir. Bunu da söyleyeyim. İyi bir arkadaştır. Ticareti gayet güzeldir. Her şey nettir. Kendisi aynı zamanda müteahhit değerli arkadaşlar. Bu da 35 yıllık bir müteahhit. Evet. Arsamız burası. Tekrar bulunduğumuz yerden arsanın nokta konumunu gösteriyorum. Bu arsamızın giriş bahçe kapısı arkadaşlar. Onun yan tarafı bitişi. Bakın arkada tekrar bir villada yapılmış şu anda burada yaz kış oturanlar mevcut. Tabi burası biraz doğa, deniz havası hepsi bir arada arkadaşlar. Arkamızda orman. Sahil kenarından arsa yatırım yapmak isteyen, yaşamak isteyen izleyenlerime tanıtım yapmaya çalışıyorum. Evet. Arsamızın yaklaşık olarak 50 metre önünde yeni yapılan bir villayı hep birlikte gördük. Karşımızda mahalle arkadaşlar. Carrefour'sa her şey mevcut. 800 metre mesafe gördüğümüz yer. Hatta kameramı da şöyle büyüteyim. Sizlere daha detaylı bilgi vereyim. Bu görmüş olduğumuz yol arkadaşlar Bodrum yolu. Evet. Bodrum yolu arkadaşlar. Bodrum yolun bir kısım üstündeyiz şu anda. Bizleri izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz sizlerle varız. Sizlerle mutluyuz. Her şey gönlünüzce olsun. Didim'den sevgilerimi, saygılarımı sunarken Allah'a emanet olun. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. <coughs> Hoşça kalın değerli arkadaşlar. İslam Bey, bir şey söylemek istiyor musun?
Yok abi.
Arsanın sahibi sensin sonuç itibariyle.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Mutlu günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.